Ne alakası var? Ben de yaptığını çektim. Kemal.
Vallahi saldırdı birdenbire işte.
Nasıl saldırdı? Nerede saldırdı?
Ya kendiliğinde bu Çağlayan tarafında. Dışarıdaydı.
Evet, nasıl olduğunu anlatır mısınız bir daha?
Birdenbire geziyordum da saldırdı ayı bana.
He, neredeydiniz? Nerede geziyordunuz Çağlayan'da?
Evin çevresinde.
Eve kadar geldi yani.
Yani biraz ilerisinde.
Kaç metre kadar ilerisinde?
100 metre falan, 150 metre falan.
He, siz görünce ne yaptınız? Veya o sizi görünce.
Kastım da kurtaramadım kendimi.
He, ne türlü bir zararınız var şu anda?
Ayağımı yaraladı, başka bir şey yok. Yani öldürebilirdi beni. Çok zararlı bir hayvan.
Peki nasıl kurtuldunuz?
Kendisi bıraktı.
Kendisi bıraktı.
Evet.
Komşulardan yardım eden...
Yok, kimse olmadı. O yanda çevrede silah bağırtımı duydular da silah atıldı, ondan bıraktı yani beni. Öldürebilirdi.
Evet. Yani ayı, size saldıran ayı Çağlayan beldesinde ikamet ettiğiniz eve kadar geldi.
Evet, biraz yani evin yakınına kadar geldi yani.
Evet, yüzünüzdeki sıyrık.
O da düştüm, kendimi yere vurdum da.
Efendim.
Isırmasın diye de gene de ısırdı beni.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Yok, o şey etseydi, ısırsaydı beni öldürebilirdi yani. Şeyde. Kendi bıraktı, o yanda silah atıldı da.
Bir yasak koydular. Millet şimdiki korkusuna bir yere gidemiyor.
Ama hayvanlar dağlarda barınacak yeri kalmadı hayvanlar.
Aslında
Ne yapsınlar?
kalmadan olmuyor, olmaya indi.
Demek ki saldırganlar.
Millet bir yere gidemiyor korkusunda.
Eskiden bir şey etmiyordular öyle.
Getirdiler.
Evet. Siz de o an evde miydiniz?
He, evdeydim ben. 7.30 sıralarından olmuştu. O andan işte bir panik içinde getirdiler. Dedi böyle böyle oldu dedi. Ayı ısırmış.
Evet.
İşte biz de hemen apar topar getirdik hastaneye başladık.
Evinize kadar geldi yani ayı, saldıran ayı evin yakınına kadar.
Ayı eve gelmiş zaten evin yakınında oldu bu olay.
100-150 metre ancak var.
Yani 100-150 metre falan böyle yakındı.
Ancak yakından geldi. Her tarafa da geziyor.
Aldı geldiler yardım ile. Bırakmasaydı öldürürdü yani o anda da bırakmış yine.
Aha işte silah atıldı da bağırdım, kendimi yere vurdum da işte bıraktı, yoksa öldürebilir.
Belki de arkadaşlar olmasaydı öldürürdü de.
Biraz
Şüküre yanaşmış.
Argı var mı?
Ha, at ayağını şey, ya o gezemez 4-5 gün kötü ondan ya. Değişik olur.
Böyle dur bakalım geldiğinde boş hasta hiç olmasın da.
Bir çıkamaz yok, çıkamaz yok.
Hı?
Isırmış bir tane şey, tamam şey etmiş.
O etini koparmış efendim.
Tabii tabii. Ya sen buradan mı akıyor bunu?
Yok yok önceden aklındaydı. Sardılar dağıtmaz ama.
Bir dakika.